Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın herkes tarafından çok sevilen kıymetli bir eşya olup sosyal hayatınızdan fedakarlık yaparak ileriye yönelik birkaç gram altınımız olsun diye uğraşan siz değerli takipçilerimizin devamlı altın fiyatlarını araştırdığını biliyoruz. Sizler de en güncel ve en doğru altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Sık sık hatırlattığımız gibi burada paylaştığımız altın fiyatları sizlere yatırım tavsiyesi vermek amacıyla paylaşılmamaktadır. Sizlere en doğru ve en güncel altın fiyatları hakkında bilgi vermekteyiz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin iki yüz kırk iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin iki yüz kırk iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin yüz seksen dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin iki yüz kırk sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın dört bin üç yüz yetmiş dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin dört yüz seksen iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın sekiz bin yedi yüz otuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken sekiz bin dokuz yüz yirmi dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını sekiz bin dokuz yüz yirmi dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin elli dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın sekiz bin dokuz yüz altmış altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin yüz elli dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik sekiz yüz doksan sekiz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik dokuz yüz seksen dört T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin üç yüz on T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz doksan iki dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.